Diş gıcırdatma sebepleri, e, genellikle diş gıcırdatma dediğimiz rahatsızlığa dişlerin birbiriyle olan uyumsuzluğu sebep olmaktadır. E, bunun e, en büyük sebebi de bizim alt çenemizin e, uzay dediğimiz, yani boşlukta istediği pozisyona hareket edebilmesi. Alt çenemizin referans aldığı tek nokta üst çenedeki dişlerle olan kapanışıdır. Eğer dişlerde kapanış bozukluğu varsa, erken temas eden noktalar varsa, diş çekimleri olmuşsa, dişler yer değiştirmişse böyle durumlarda e, o oluşan boşluklara diğer dişler devrilir. Oralarda erken temaslar oluşur. Dişlerde çapraşıklık oluşur. Böyle olduğu zaman da alt çene kapandığında üst çenedeki dişlerle bazı noktalarda erken temas eder. Ve vücut erken temas eden noktalardan kurtulmak için özellikle biz bir işe odaklandığımızda ya da gece uyuduğumuzda erken temas eden noktaları kendini sıkarak, gıcırdatarak ortadan kaldırmaya çalışır. Böylelikle de sürekli bir diş sıkma tetiklenir. Ee, mesela bir bölgeden, sağ alt çeneden diyelim, bir dişimiz çekildi ve arkadaki azı dişlerinden birisi de o bölgeye doğru devrildi. O diş devrildiği zaman dişin üst yüzeyi üst çenedeki diğer dişlere daha erken temas eder. Biz de gece uyuduğumuzda alt çene kapandığında erken temas eden noktayı ortadan kaldırmak için dişi sıkarak, gıcırdatarak o erken temas eden noktayı ortadan kaldırmaya çalışır ve bu şekilde bir refleks oluşur. Ve bu refleks tetiklendikçe de gitgide diş sıkma artar, dişler de daha fazla zarar görmeye başlar. Bunun tedavisine baktığımızda tabii ki e, sebep erken temas eden noktalar ya da kapanıştaki bozukluklar olduğu için en temel tedavisi de bu bozukluğun ortadan kaldırılmasıdır. Bu birkaç yolla yapılabilir. Bir erken temas eden noktalar aşındırılabilir. Tekrar oklüzyon dediğimiz düzgün bir kapanış sağlanabilir. Ee, eğer dişlerde çapraşıklık varsa ortodonti uzmanı tarafından bu çapraşıklık ortadan kaldırılabilir. Ee, fazla uzamış bir yirmi yaş dişi varsa, kötü sürmüş bir yirmi yaş dişi varsa bunun çekiminin faydası olabilir. Bunlardan sonra da eklem splintleri dediğimiz, e, özellikle biz gün içinde de kullanılmasını öneriyoruz fakat e, gece de kullanılması gereken e, şeffaf bir splint var. E, bunun e, kullanımıyla e, diş gıcırdatma neredeyse yüzde doksan ortadan kaldırılabilir. Bazı durumlarda botoks enjeksiyonları da yapılabilir tabii ki diş sıkma eğer çok ciddi boyutlardaysa. Fakat botoks enjeksiyonu başlı başına bir tedavi değil. Bizim tedavimize yardımcı olabilecek bir e, uygulama olarak biz e, yapıyoruz bu işlemi. Çünkü e, botoks uygulandığı zaman hani sadece başımıza ağrıdığında bir ağrı kesici kullanmak gibi, yani baş ağrısının asıl nedenini ortadan kaldıran bir durum değil. Fakat mevcut şikayeti bir sürede olsa rahatlatan bir uygulama botoks. Fakat eklem splinti ya da bu kapanıştaki bozuklukların ortadan kaldırılması gibi şeyler aslında diş gıcırdatmanın e, tam tedavisi bunlardır.